Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu bir izleyicimizin isteği üzerine içinde bulunduğunuz çevre, arkadaşlar, mahalle ya da işte sosyal ortam sizin için uygun mu? Ve nasıl bir çevre, eğer uygun değilse sizin için, nasıl bir çevre sizin için daha uygun? Buna cevap arıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede After Tarot ve kedi. Şöyle bir aventürin. Aventürin taşından kedimiz var. İkinci destede de böyle bir kristal limon kuars. İkisi arasında odaklanıp seçin. Orada da bir Four Tarot destesi. Bakalım bulunduğunuz arkadaş ortamı, çevre, mahalle sizin için uygun mu? Uygun değilse nasıl bir ortam, sosyal çevre sizin için uygun olacak olur? Ben hemen aventürin kediyi seçenlerle başlıyorum bakalım. Değnek ası, değnek ikilisi, kılıç kraliçesi ve yıldız kartı. Şimdi aslında bulunduğunuz sosyal ortam sizin için gayet uygun. Öncelikle onunla başlayayım. Fakat ortamın biraz sivri dillisi olarak biliniyorsunuz. Ortamın en dobra kişisi, hatta ortamı yöneten, idare eden kişi olarak biliniyorsunuz. Daha çok liderlik vasıflarınızı gösterebileceğiniz ortamlar sizin için uygun. Şimdi burada yoğun bir kova, kova terazi ikizler aslında ve koç aslan yay enerjisi var. Sizde haritanızda veya kendi burç özelliklerinizde bu özellikler baskın ve ağırlıklı olduğu için çevrenizde çok mantıklı ve lider konumda görülüyorsunuz. Lider konumda olmayı da sevdiğiniz için bu özelliğinizi yansıtabileceğiniz, kendinizi popüler ya da peşinden insanları sürükleyebilen kişi olarak görebileceğiniz ortamlar sizin için en uygun. Yani burada ortamın yıldızı siz olmalısınız. Sözü geçen kişi, lafı dinlenen kişi ve özellikle de bulunacağınız sosyal ortamda Eşitlik ve adalete çok önem veriyorsunuz. Yani bulunduğunuz ortama adalet getiriyorsunuz, yargı dağıtıyorsunuz diyebilirim. Ortamın ağır abisi, ağır ablası siz oluyor olabilirsiniz. Yani hani böyle sanki şöyle bir şey düşünüyorsunuz. Hatta dünya düzeninde de sanki kafanızda öyle bir vizyon var ki işte dünyada sınırlar olmasın, açlık olmasın, zorluk olmasın, yoksulluk olmasın. Hani böyle adil bir yönetim. Yani bir ortamda, özellikle de sosyal çevrede ezilenler varsa öyle bir çevre size uygun değil. Herkesin eşit olduğu, eşit haklara sahip olduğu, kimsenin kimseyi ezmediği, mobbing yapmadığı, uygulamadığı bir ortam aslında sizin için en uygun sosyal ortam. Bir de siz yeni sosyal ortamlara takılmaktan da hoşlanıyorsunuz. Hep aynı sosyal ortamlar sizi açmayabilir. Hatta burada bazılarınız için biraz özellikle de yıllardır aynı sosyal çevre, aynı arkadaş çevresi, aynı mahalle içerisindeyseniz biraz değişiklik yapmanız yönünde de tavsiyeler var. Çünkü eğer bunu yaparsanız daha yaratıcılık sürecinizde daha size ilham kaynağı olacak insanlarla tanışacaksınız. Yani hiç farkında olmayacaksınız ama o sosyal çevre belki de size iş hayatında bazı kapılar açacak. Belki bazı yeni güzel hobiler edinmenizi sağlayacak. Hani yenilik ve girişimlere katkısı olacak o gireceğiniz yeni sosyal çevrenin. Burada birazcık daha özellikle yabancılarla tanışmaya şans verin. Yeni insanlar, yeni ortamlar, yeni çevreler tanımaya şans verin. Bir de siz aslında çok daha kreatif, yaratıcı bir kitleye hitap edebilecek bir insansınız. Yani şöyle bir durum var. Eğer bulunduğunuz sosyal ortam, mahalle, arkadaş çevresi çok fazla yaratıcı insanların olmadığı, popüler insanların olmadığı bir çevre ise sizi çok açmayacaktır. Çünkü siz burada daha çok aslında içsel yaratıcı gücü fazla olan, o şekilde de aslında kitleleri peşinden sürükleyebilecek derecede enerjisi ve aurası yüksek bir insansınız. Ve burada zaten hani öyle bir karşı tarafa izlenim bırakıyorsunuz ki gerçekten sizin için diyorlarken çok zeki, kendi kendine yetebilen, yeterli, çok yaratıcı, sizi çok becerikli ve pratik buluyorlar. O yüzden yönetme güdünüz yüksek. Yani bulunduğunuz ortamı ve çevreyi yönetmek istiyorsunuz. Ve burada sizi sert bir kişi de olarak görüyorlar. Çünkü yönetemezseniz o ortamı bırakıp gidiyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Yani kendinizi mahrum ediyorsunuz o ortamdan.
Yani o ortamdakileri sizden mahrum ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Burada çok fazla kusursuzluğu arayan bir yapınız olduğu için aslında size sık sık ortam değiştirmek, çevre değiştirmek de iyi gelebilir. Yeni insanlar tanımak iyi gelebilir. Hani burada çevrenizden memnun olsanız, size uygun olsalar dahi burada farklı kültürlerden, hatta mümkünse işte uzak yerlerden yeni insanlar tanımak sizin için pek çok hani böyle daha böyle bir yaratıcılığın, ilhamın kapısını açacak. Öyle söyleyeyim. Feyz alacaksınız bu insanlardan, öğrendiklerinizden, yeni şeyler öğrenmekten. Ve burada diyor ki gireceğin her ortamda zaten yıldız gibi parlayacaksın. Kitleleri peşinden sürükleyeceksin. Tek bir sıkıntı var. Ortamda sivri dilinle dikkat çekiyorsun. Buna uygun ortamlar seçmelisin. Yani siz çok dobrasınız, dürüstsünüz, adilsiniz. Müşfik, sevecen bir insansınız ama kesinlikle lafınızı da sakınmıyorsunuz. Hani bu noktada birazcık sizi kaldıramayacak ortamlar olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Hani dürüstlüğün olduğu, adaletin olduğu ortamlarda takılmalısınız. Ve burada fedakarlık, işte burada diyor ki arkadaşlık, dostluk gibi durumlar gerçekten fedakarlık ister. Ve sizin bulunacağınız ortamda, çünkü siz fedakar bir insansınız. Sizin gibi fedakar insanlar olmasına dikkat edin. Özveride bulunuyor olsunlar sizin için. Yani sizden bir şey istiyorlar. Mesela sizin evinizde gelip kalmak istiyorlar ama sizi de kendi evlerine davet ediyorlar mı? Hani mesela ya da bir şeyinizi kullanmak istiyorlar. Evet ama aynı karşılığında onların da size bir faydası oluyor mu? Yani siz hep fedakarlıkta bulunan taraf olmamalısınız. Burada birazcık kendiniz gibi istikrarlı insanlarla görüşmenizde de fayda var. Ya da istikrarlı bir ortamda olmanızda da fayda var. Arada görüşülen, arada görüşülmeyen ya da grupta çok fazla kişinin değiştiği ortamlar sizi çok fazla açmayabilir. Size uygun olmayabilir. Özellikle de siz şifa enerjisi hissettiğiniz ortamlar size çok iyi geliyor. Ve siz gerçekten hani etrafınıza mucizeler saçıyorsunuz. Bunun belki farkında değilsiniz ama sizin enerjinize çok çekilen insan var. Çünkü sizinle sohbet etmek, muhabbet etmek insanlara şifa gibi geliyor. Hatta onların sorunlarının çözümüne katkı sağlıyor olabilirsiniz bilmeden. Ama burada işte diyor ki hep aynı ortamlar senin kendini yenilemene engel olur. Yani mümkün olduğunca aslında birazcık da kendinizi yenileyebilmek adına yeni ortamlar da keşfetmelisiniz. İstediğiniz kadar bulunduğunuz sosyal çevreden, arkadaşlıklardan memnun olun.
Ve burada diyor ki ortamın güçlü kişisi olarak görünüyorsun ve önüne her çıkan zorluk seni günden güne daha güçlü hale getiriyor. Olayların karşı bakış açısından da bakabiliyorsun ve her durumdaki, her zorluktaki güçlüğü içindeki hediyeyi görebiliyorsun. Yani bu sizin aslında özel yeteneğiniz ve ortamlarda bu yetenekle biraz böyle fazlaca parıldıyor, ışıldıyor olabilirsiniz. Ortamlara güç katan kişisiniz. O yüzden gireceğiniz ortamları iyi seçin. Çünkü sizin böyle hani şöyle bir durumunuz var. Sanki böyle o kadar girdiğiniz ortamı yükseltebiliyorsunuz ki bulunduğunuz ortamlardan çok daha iyi ortamlara da layıksınız. Yani burada yıldız kartı çok iddialı bir kart mesela. Sizin çok böyle işte kendi ilgi alanınızın veya işte kendi branşınızın, iş hayatınızın önde gelenleriyle takılmanız falan da gerekiyor olabilir. O yüzden diyor ki güçlü kişileri kendine arkadaş olarak seç mümkün olduğunca ya da güçlü insanların takıldığı çevrelerde takılmaya başla. O sana daha büyük güç katacak ve burada zaten işte arkadaş çevrenizde de bu sebepten düşmanlıklar görmüş olabilirsiniz. Sosyal çevrenizde, mahallenizde. Çünkü insanlar sizin yeni halinizi tanıyamıyorlar. Ya siz geçmişe oranla biraz değişmiş görünüyor, bulunuyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki özellikle de hani insanların işine yaramadığın zaman seni eskisi gibi görmemeye başlarlar. Yani siz eskiden belki çok daha fedakar bir versiyondaydınız ve bu fedakarlığın karşılığını beklemiyordunuz. Şimdi burada hani artık karşılık bekleme zamanı, böyle ortamlarda takılma zamanı. Yani eğer bir arkadaş çevresi sana senin bulunduğun fedakarlıkta bulunmayan insanlarla doluysa onları hayatından çıkarma zamanı. Bir arkadaş çevresinin de size bir şeyler katması gerekiyor. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ya da bir sosyal çevrenin de size katkıları olması lazım. Şimdi burada çok fazla yanlış kişilerin de olduğunu söylüyor. Yani o ortam sizin için uygun olsa dahi çok fazla yanlış kişiler de var. Çünkü bazı insanlar çok narsist sizin çevrenizde ya da borç tuzağı içerisindeler ya da sizi bazı maddi çıkarlar için kullanıyor olabilirler. Dikkat etmek gerekiyor. Ya da çok dedikoducu olabilirler, arkanızdan konuşuyor olabilirler ve siz çok takip ediliyorsunuz insanlar tarafından. Burada diyor ki bu senin hayatını yaşayış biçimini etkiliyor. Yani bu insanların seni bu kadar takip ediyor olması. O yüzden diyor biraz bilinç olarak kendini genişletmek istiyorsan Bir fırsat yakala ve bu bulunduğun ortamdan farklı bir ortamı da dene. Yani bir de bu çevrenin dışına çık bir süreliğine, farklı bir ortamda da takılmayı dene gibi bir tavsiye var bu desteği seçtiyseniz. Özellikle de anlattığım şekilde bir ortam seçin. Adil, güçlü vasıfları olan, eşitlik, adalet olan ve sizin sivri konuşmalarınızın çok da hani böyle dikkat çekmeyeceği ya da çok da işte size zarar getirmeyeceği. Yani dürüstlüğün önemli olduğu ortamları seçin. Adil ortamları seçin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi geçiyoruz limon kuvarsa bakalım. İmparator, Kupa Kralı, Kader Çarkı, Dünya Kartı. Siz ortamınızı bulmuşsunuz, dünyanızı kurmuşsunuz diyebilirim. <laughs> Ortamda çok seviliyorsunuz. Hatta ortamın en babacan, en anaç kişisi siz misiniz acaba? Yani böyle insanlar size tavsiye, destek almaya ya da işte bana bir annelik yap, bana bir babalık yap demeye falan mı geliyorlar acaba? Çünkü burada şöyle bir enerji de var. Gerçekten mantık denilince işte bir şeylerde böyle bir girişimde bulunacaklar, iş hayatlarında, aşk hayatlarında. Hani akıl almaya, bir şeyler sormaya sanki size geliyorlar. Yoğun bir koç, balık, akrep, yengeç, bir de sabit burç enerjileri var. Aslan, boğa, kova ve akrep. Yani bu burçlara mensup olabilirsiniz ama olmak zorunda değilsiniz. Yansıttığınız enerji şu anda burada daha çok bu burçlara mahsuben çıkıyor. Çok size, ya ortamın hareketlisisiniz aslında. Canlı, hareketli ama bir o kadar da olgun kişisi. Hatta yaş olarak da bulunduğunuz ortamda, mahallede birazcık büyük olabilirsiniz siz. Ortamınızın büyüğü ya da önde gelenlerinden sayılıyorsunuz. Ve burada insanlar size çok büyük saygı duyuyorlar. Ama sizin ortamla ilgili biraz şüpheleriniz olduğunu görüyorum. Yani size yaklaşım şekillerine karşı sizin şüpheleriniz olabilir. Çok fazla özellikle iradesi güçlü bir insan olarak görünüyorsunuz ve ortamın otoritesi olarak sayılıyorsunuz. Yani önde gelen kişilerinden sayılıyorsunuz. Mutlaka birisi sizin o bulunduğunuz sosyal çevrede bir şey yaparken size gelip danışma gereği duyuyor yani.
Hatta böyle sizi çok kararlı, güçlü, saygın bir insan olarak görüyorlar. İş hayatınız güzel olabilir, evliliğiniz, ilişkiniz, aşk hayatınız iyi gidiyor olabilir. O yüzden sizden gelip hani böyle tavsiyeler de alıyorlar zaman zaman. Ama siz ortama çok duygusal yaklaşan bir insansınız. Yani insanları gerçekten annesi babası gibi sahipleniyorsunuz tek tek ve empat yeteneğiniz çok yüksek. Siz insanların duygularını derinden anlayabiliyor, hissedebiliyorsunuz. Birisi üzüldüğü zaman o ortamdaki kişinin enerjisi direkt size geçebiliyor, direkt size yansıyabiliyor. O kişi bir şeye içerliyorsa o sizin mevzunuz hale gelebiliyor. Yani ortama aşırı derecede duygusal bakmak var. Ve bu durum sizin kaderinizi değiştirebiliyor. Zaman zaman sizin kaderinizi olumlu, olumsuz yönde etkileyebiliyor. Buna aslında çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu desteği seçtiyseniz ortam değişikliği yapmaya değil de bu empat yeteneğinizi, yani ortamla bir bütün hissetme, ortamdaki insanların duygularını kendinize çekme ve hayatınızı ona göre yönlendirme yeteneğinizi olumsuz kullanmamanız yönünde uyarı veriyor. Çünkü burada mesela o ortamda diyelim siz bir beyefendisiniz, askerlik yapıyorsunuz vesaire. O ortamda işte böyle bir asker ortamında birisi aldatıldı, birisi terk edildi, işte nişanlıyken ayrılındı vesaire. Siz bu konuşmadan etkilenip kendi ilişkinizi bitirebiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? O kadar içselleştiriyorsunuz, o kadar empatsınız. Burada sanki hani sezgileriniz çok yüksek, hatta sezgileriniz yüzünden ortamdaki insanlar sizden korkuyor. Hemen bir insanın yüzünden, ifadesinden hani şeyi anlayabiliyorsunuz. Mutsuz, bir şey var, bir sorunu var. Hatta o anlatmasa bile belki yani ufak tefek ipuçlarından yakalayıp ne olduğunu, kiminle ilgili problemi olduğunu bile sezebiliyorsunuz. Şimdi burada özellikle de kadersel anlamda bulunduğunuz ortamın size çok uygun olduğunu, hatta burada size uygun ortamların da daha çok böyle seyahat eden, gezmeyi, tozmayı çok seven insanlar olduğunu veriyor. Siz böyle çok oturulan ortamlara uygun bir insan değilsiniz. Daha aktif, sosyal ortamlara uygunsunuz. Hatta böyle seyahat kulübü, kitap kulübü, sanat kulübü, okuma kulübü, sinema kulübü. Hani bunlarla ilgili ortamların olduğu ve vizyonunuzu genişletecek sosyal çevreler size çok uygun. Eğer yeni bir çevreye dahil olmak istiyorsanız buna çok dikkat edin. Çünkü bu tip çevrelere üye olmak size şans da getirecek.
Bazı olumlu gelişmelerin sizin hayatınızda kapısını açacak. Mesela o ara aşık olmak istiyorsunuzdur. Belki orada hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız. Ya da o ara seyahat etmek istiyorsunuzdur. Sizin seyahatinizde size eşlik edecek ya da size yol konusunda ya da işlemler konusunda yardımcı olacak insanlarla arkadaşlık kuracak, bağlantı kuracaksınız. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi size uygun ortam aslında mümkün olduğunca farklı kesimlerden, farklı kitlelerden insanların bir araya geldiği, farklı görüşlerin paylaşıldığı ve böyle vizyonunuzu genişleten ortamlar. Yani siz şu anda mesela hep aynı insanlarla belki yıllardır görüşüyorsunuz. Evet, orası da size uygun ama aslında burada diyor ki daha açık bir dünya var, daha geniş bir dünya var. Daha dünyanı genişletmek istiyorsan, vizyonunu genişletmek istiyorsan kültür sanat kulüpleri aslında veya buna dahil olmak, bu tip ortamlara dahil olmak da senin için çok uygun. Çünkü ne kadar hani gezerseniz, okursanız, izlerseniz o kadar vizyonunuz genişleyecek ve bu tip ortamlarda daha çok tatmin bulacaksınız ve empat yeteneğinizin olumsuz yönde gelişmemesini sağlayacak. Sizin kaderinizi olumsuz yönde etkilememesini sağlayacak. Evet, burada çok çabuk olayları duygusal ve kişisel algılayıp kalp kırıklığı yaşayabiliyorsunuz ortamda ve incinebiliyorsunuz. Maalesef böyle bir dezavantajınız var ve bu yaşadığınız durumlarda da ısrarcı oluyorsunuz. Bundan özgürleşmek gerektiğini veriyor. Yani her olayı duygusal olarak algılama, her sosyal ortamda işte şu bana yapıldı, ben bundan incindim diye tutturup ondan sonrasındaki ortamı bırakmaya kalkışmamak gerekiyor. Hani alındım, kırıldım. Sürekli çünkü böyle bir hani şey havasındasınız sanki. Bulunduğunuz ortamda çok sıkkın hissediyor olabilirsiniz. Hani bunalmış, sıkılmış hissediyor olabilirsiniz. O noktada da diyor ki eğer geçmişi bırakmak sana iyi gelecekse eski arkadaş ortamlarını, eski mahalle, eski çevreyi bırakmak, belki de işte yeni insanlar, online bile olsa, internet üzerinden bile olsa, hatta dünyanın öbür ucunda bile olsa ya da aktivitelere katılarak, hobilere katılarak yeni insanlar tanımak senin için daha iyi olacak. Çünkü sen bulunduğun çevrede sıkılmış olabilirsin diyor. Yani siz bulunduğunuz çevreye göre vizyonu daha geniş bir insansınız. Daha Bunu söylemek hoş gibi gelmiyor bana ama daha kültürlü olabilirsiniz ya da kültürel birikimi öyle anlatayım, daha fazla bir insan olabilirsiniz ve bulunduğunuz ortam sizi sıkıyor olabilir. Çünkü aynı insanlar, aynı konuşmalar, yenilik yok, değişiklik yok. Hani bu noktada diyor ki gidebileceğin sanatsal kulüpler sana iyi bir kapı açabilir, iyi bir yol arkadaşı. Hatta belki burada dediğim gibi bazılarınız için bekarsanız hayat arkadaşı bulmanızı da sağlayabilir. Evet, burada birazcık özellikle de şey var. Bulunduğunuz ortamlarda, arkadaş çevrelerinde geçmiş yaşam karmasını getirdiğiniz bu hayata insanlar var. Ve burada diyor ki sen çok derin ve eski bir ruhsun. Geçmiş yaşantılarını şifalandır ki hani daha yüksek enerji seviyesinde daha yüksek insanlara çekil, daha yüksek ortamlara gir. Ve burada diyor ki dinlenme ve yenilenme ve işte burada şöyle bir durum var. Siz bulunduğunuz ortamlarda biraz sıkılıyorsunuz. Hatta dinlenmek istiyorsunuz. Yeni bir çevre istiyor olabilirsiniz. Kendinize biraz engellenmiş, kısıtlanmış, hep aynı insanlarla takılıyor, hep aynı insanlarla görüşüyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Burada diyor ki bu senin elinde. Yani kendini çok fazla sorgulayan bir insansın sen. Eğer ortam değiştirmek istiyorsan bu da yine senin elinde. Ve eğer bir ortam seni açmıyorsa, seni artık çekmiyorsa ya da sen o ortamda sıkılıyorsan belki de senin frekansın değişmiştir ve yeni insanlara şans vermen, yeni ortamlara şans vermen gerekiyordur diyor. Burada bir de boş yere çok fazla endişe yaptığınızı veriyor. Yani siz dedikodudan ve konuşmalardan çok çekinen birisi olabilirsiniz. Ve burada sürekli hani ben iyi mi görünürüm, aman ben iyi bilineyim, işte sakın benim hakkımda kimse kötü bir şey söylemesin diye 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 sıkılsanız bile o ortamda kalmayı tercih ediyor ya da o ortamdan tam çıkamıyor olabilirsiniz. Bunu diyor şifalandırman lazım. Çünkü sen spiritüel anlamda yükselmiş bir insansın ve burada bu düşüncende diyor hatalısın. Aslında bakış açını değiştirsen bunun böyle doğru olmadığını, hani sırf bir ortam değiştirdin ya da başka yeni bir ortama dahil oldun diye insanların seni kötü görmeyeceğini bilmen lazım. Bu konuyla ilgili zaten bir aydınlanma da yaşayacaksınız. Böyleydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.